Eğer Mısır yani John asker olursa ne olur? Birazdan böyle bir hikaye başlayacak ve kahvenizi alıp izleyiniz. Teşekkürler. Oğlum aşağıda çatışma oluyor. Biz de inek lan. Oğlum inmeyek, gel şurada kahve dükkanı açak da içek. Oğlum kahve dükkanı açarsak her zaman müşteriye satış yaparız ve böyle silah kullanamayız. Anladın mı? O yüzden savaş hadi. Hui. O. Senden de paraşütçü olmaz adam. Hui. Oğlum ben korkuyorum lan. Ben de korkuyorum ama artık zıplama vakti geldi. Bunlar nerede kaldı diyecektim. Harma. Silah düşürdüm. Silah düşürdüm lan. Az bir dur. Oğlum silah gitti lan. Silah gitti. İnşallah kırılmamıştır. Neyse paraşüt atladım. Bizimkiler de gelecek inşallah bugün. Silahımı da alayım. Adamlarda güçlü silahlar vardır ihtimal. O yüzden biz de güçlü silahlar aldık. Hemen paraşütü kapatalım. Neyse ya, bizimkiler de birazdan gelir. Ben de o zamana kadar azıcık hazırlanayım. Kanka atlayacağız şimdi, hazır mısın? Vallahi ben hazır değilim çünkü bende paraşüt yok. Niye ya? Gel, olması lazım. Heh, hazır mısın kanka? Hazırım kanka, hadi atlayalım. Tamamdır kanka. Kanka biz niye birbirimize kanka diyoruz bilmiyorum. Öyle yetişmişiz. Atlıyoruz. Havada vurulmayak bari. Oğlum biz 12 saat PUBG oynayan veletleriz. Biz hiç kimseden korkmayız. Evet, biz 12 saat PUBG oynayan veletleriz. Evet kankayı. Evet. Ateş olun. Geldiler. Olamaz. İlk mermi geldi diye. Veletler gücü.
O. Geldik lan. O şimdi bunlara ne yapacağız? He, öyle mi yapacağız? Tamam ya, öyle yapalım o zaman. Kanka paraşütleri de çıkarsana, çıkar. Hadi kanka ya, şunlara saldıralım. Bekle lan bekle, öyle olmaz, bekle. Yaşa. Saldırın. Oo. Oo. Evet. Elimize düştün. Seni şimdi ne yapsak acaba? Seni istediğimiz gibi şu an parçalayabiliriz. Hayır, yapamazsınız. Yaparız tabii ki de. Hem de çok güzel yaparız. Aa, olamaz, orada ne oluyor? Onun işini bitirdim. Geriye kalanlar da zaten keriz olduğuna göre 12 saat PUBG oynayan veletleri öldürdüm birisini. Oo. Gel gel, öbürleri de tuzağa düşsün bir bakalım. Ya oğlum bu ne ya? Bu mal mı ya? Vallahi ilk gün çok kötü geçti ya. Merak etme, olur böyle şeyler. Ben şimdi atayım da şunu. Bismillah. Oh. O su su su. Komutanım bu buraya geldi. Bir şey olur mu acaba? Lan çocuk kaç. Wow. Selamun aleyküm. Wow. Ne yapıyorsun lan? Amanım baba nerede çarşafım? Ha ha ha, öldü. Patladık. Ne? Az dur az dur az dur. Ne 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 ne? Hayır ya. Of, bu işi tercih etmemeliydim tabii ki de. Of ya, öleceğiz şimdi. Bu ne şimdi?
Çünkü niye?
Bu ne? Oo.
Orada uçarken ben hemen saldırmaya başlayayım. Aa! Hop. Olamaz. Bunların savunması çok güçlü. Yıkmam için en büyük tercih. Tsa, tsa, tsa.
Papa.
Evet. Keriz. Oh.
Niye böyle?
Evet. Şimdi hakim benim. Kanka ya şuralarda bir yerde savaş oluyormuş. Girip bulaşak mı acaba? Gel gel bulaşak. Yeah.
Niye?
Gel gel. Uy. Hop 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 hop.
Bu ses size gelsin.
Bu ses neydi ya? Aa. <laughs> Bu bir virüs olamaz.
Bakayım sıç.
Bu bir virüs olamaz.
Niye?
Yoksa zombiler mi bastı lan dünyayı? Bu diyeyim.
Niye?
O da ne ya? Bu ne oğlum?
Aa.
Bu ne?
Ne niye?
Bu dev ne ya?
Bilmiyorum dev ya.
Oo. Uzaydan fotoğraf gönderirim. <laughs> Şimdi öldün. Vay, he? O da ne böyle?
Roket o.
Bu ne?
Aa.
Aa!
Aa.
Oo.
Uçuyorum be.